Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere üç günlük üç gigabayt yapacağız. Eğer hata yaparsanız daha olmaz. Hadi videoya geçelim. İsmimi koyuyorum video çalınmasın diye. Şimdi buraya basın. Aşağıya basın. Aşağıda başlayalım var. Ona tıkla. bin iki yüz elli T L'ye tıkla, faturalı faturasız fark etmez, ücretsizdir. Aşağıda kaydırın işaretlediğimi bas. Oyuna basın. Kaydır aynı gün içerisinde basın. on bir nokta doksan dokuz T L basın. Ocak iki bin yirmi üç basın. Tamamen ücretsiz, faturalı faturasız fark etmez. Eğer yanlış yaparsanız tekrar yapılmaz, bilginizi aramayın. Kanıt kampanya bitmesine sekiz saat kaldı.